Balıkesir'in Edremit ilçesinde Covid-19 testleri pozitif çıkan vatandaşların yaşadığı 3 ayrı mahalledeki 4 apartman karantina altına alındı. Edremit İlçe Hıfzıssıhha Kurulu tarafından alınan karar doğrultusunda apartmanlar 14 gün boyunca karantina altında tutulacak. Edremit Kaymakamı Ali Sırmalı Başkanlığında Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, Edremit İlçe Sağlık Müdürü İbrahim Burak Can'ın da katılımıyla toplanan Edremit İlçe Hıfzıssıhha Kurulu, ilçe genelinde koronavirüs salgını açısından risk oluşturan yerleri inceledi.
Bayağı.
Kurul bu kapsamda Cami Vasat Mahallesi 32. Sokak No 27, İkizçay Mahallesi Zeytin Caddesi No 43/5 ile Kazım Karabekir Caddesi No 27, Akçay Mahallesi 429. Sokak No 7'deki apartmanlarda 14 gün süreyle karantina uygulanması kararlaştırıldı. Bu kararın ardından bölgede ilaçlama yapıldı. Karantinaya alınan apartmanların girişine şerit çekildi. Karantina süresince apartmanda bulunan vatandaşların ihtiyaçlarının sosyal vefa destek ekiplerince sağlanacağı açıklandı.
Çocuğun ihtiyacı olmaz mı? Zaten gariban çocuk daha ya. Bunlar üçüncü katta çıkmış yani.
Ha, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Cavasat Muhtarı Erdal Alptekin.
Mahallede bir evde var değil mi? Onu
Şu anda bir ev gözüküyor.
Kaç kişi yaşıyor bu evde?
bir
Bu evde valla 5 kişi yaşaması lazım.
apartmanda kaç aile var?
Apartmanda 3 aile var.
Komple apartman mı alındı?
Tabii komple apartman aldı. Kapısından belli olmuyor mu? Komple apartman. Şimdi bu insanlar gariban insanlar. Bunları yeme içmeye bak beni arıyorlar sabahtan beri. Onlara ne yapabiliriz? Onun davası. Ama kapıyı açmıyor aile diye.